Herkese merhabalar Knight Online severler. Karşınızda Knight Online'ın en manyak, en psycho, en kırık video içerik üreticisi var beyler. Şu anda üstümde gördüğünüz gibi bu ay biriktirdiğim zımbırtılar var. Bunlar arkadaşlar, ben bu farm işine lanet ettim. Bakın bu farm sevdasından vazgeçin abi. Farm işi boş iştir, başka hiçbir şey değildir. Vaktinize yazık yani, gerçekten öyle ya. Bu farm işinden vazgeçin ya. Ortalama bakın bu ay kastım para ortalama. Üstümdeki para iki yüz yetmiş M. Yan çarda var elli M'e yakın. otuz kırk M. Siktir git lan buradan. Amına kodumun topu. otuz kırk M'e yakında orada var. Neyse elli de yani yuvarla. Ne oldu? üç yüz yirmi mi yaptı? Ya bu zımbırtıları da satayım. Hadi dört yüz yapsın. Bir G B'de öbür zımbırtılardan hadi pottan mottan carttan curttan gelsin beş G B. En fazla bak kastığımız, en fazla kastığımız beş G B ya. beş G B para mı ya? Ne kadar yapıyor abi? Aylık elektrik yakıyor zaten bu bilgisayar yani, o kadar elektrik yakıyor. Şimdi oyunda öyle saçmalıklar var ki bakın beyler. Ben anlamıyorum, anlam veremiyorum. Yani bu adamlar inadına mı yapıyor, ne yapıyor? İnsanlar bu oyunu oynamasın diye mi yapıyorlar, çözemiyorum. Yani hala bizde hangi akla hizmetse bizde var ya, sike sürülecek akıl yok, yemin ederim yok yani. Hangi akla hizmetse biz de hala geçmişiz. Enayi gibi oynamaya inat ediyoruz yani, inatla oynuyoruz. Ben anlamıyorum. Şuna bak. Bunu, bunu ben ne yapacağım? Bununla worm mü keseyim? seksen level char'la, seksen level char'la, yetmiş beş level char, char'la ben bununla worm mü keseyim? Bunu ne yapayım? Bunun oyundaki amacı ne? Ya bunun artı birini atıyor ya, inanır mısın? Artı birini atıyor. Bu ne işe yarar abi? Şu anda böyle bir oyunda, böyle ilerlemiş bir oyunda bu item ne boka yarar? Ben anlamıyorum yani. Sen anlam verebiliyor musun kardeşim? Vermiyorsun. Bu videonun altına gelip salak salak yorumlarda yapmayın, beni çıldırtmayın. Böyle salak salak ya izlemek istemiyorsan git yani, benim sana da ihtiyacım yok. Senin gibi salak salak düşünen insanlara da ihtiyacım yok. Yani ayıptır ya, başka hiçbir şey değil. Şu oyuna getiriyor, güncelleme yapıyor. Bak nerede yaptığı güncellemeye bak. Şunları değiştiriyor, bilmem ne yapıyor. Bak birisinin üstüne tıkladığın zaman aynı şekilde saçma sapan şeyleri değiştiriyor. Abi adam akıllı güncellemeler yapsana ya. Bu kimin ne yarayacak ya, ne işine yarayacak ya? Ha bak şu. Ya bundan daha önemli şeyler var ya bu oyunda. Gerçekten bak daha önemli şeyler var yani. İlerleyem ilerleyemiyoruz biz. Tek yaptığı yirmi senelik server bu diyor server'ı. Şuna bak ya, atlı itemler bunlar. Yani tek yaptıkları kaç seneden beri tek yaptıkları güncellemeler şunlar, zımbırtılar, ufak tefek şey. Buna başladılar şimdi bu sene. Bu sene de özellikle buna başladılar. Her gün şeyde patch'te yeni güncellemeler geliyor. Bunlarla alakalı bu, bu tarz şeylerle ilgili güncellemeler geliyor. Ama daha önemli insanların şikayet ettiği şeyleri değiştirmiyorlar, güncellemiyorlar. İnsanlar da vazgeçiyorlar, P V P oynuyorlar, bilmem ne oynuyor. Adam P V P oynar tabi. Oynar tabi. Ya ben taraftar değilim, oynamayın ama yani adam ne yapsın? Oynar tabi. Oyun çok pahalı. Bir kere adamın işine yarayacak itemler kutulardan çıkmıyor ki. Şuna bak.
Bununla gitsin P K mı atsın adam? Allah'ını seversen ya. Mantıklı düşün biraz. Bununla adam P K mı atsın? Üstümüzde arkadaşlar e, biz on G B'ye yakın, bak dokuz yüz, dokuz yüz lira mı? dokuz yüz liraya yakın bir masraf ettik ya harbiden ya. Abi çok para ya. dokuz yüz lira farmer char yaptık ya. Zaten sadece şeyler üç yüz dört yüz lira tuttu. Premium, cartçurt, peri meri. İki tane peri aldık. Bir tanesini yanlışlıkla aldık. İki tane peri aldık. V I P K aldık. Magic Pack aldık. Yani bunlar hep bir para ya. Hadi yaklaşık bu ay iki yüz elli lira de ki olmuyor bile. G B düşmüş zaten kırk beşe. Ama ben gene de diyorum bak iki yüz elli kastın de. Tamam, en, en kötü zamanda iki yüz elli kastın de ki ben on saat, bak on saat aralıksız farm yaptığım zamanları da biliyorum. Olmuyor, olmuyor, olmuyor abi. Sen robot değilsin ki yani, aç bilgisayarı kendi kendine kassın tamam. Okey de öyle değilsin ki sen. Bir insansın yani neticede. Uğraşamıyorsun, sıkıyor zaten, sıkıyor, lanet olsun ya. O yüzden demem o ki arkadaşlar premium'a para vermeyin. Gerçekten vermeyin ya. Premium para verilecek bir şey değil. Eskiden bu şu an attığı dropları var ya, Bronze Premium'da daha fazlasını atıyordu önceden. Valla ben Bronze Premium'la Cardinal'de kaç para kastığım zamanları hatırlıyorum. Bronze Premium'la Ronald'da, R L B'de yani kaç para kastığım zamanları hatırlıyorum. Şimdi üstümüzde başka neler var? Şu zımbırtılar var. Bu sokuk itemler var. Ha bak bak şuna bak. M P Recovery'ymiş. Amına koyayım, ne önemli ne önemli. Wargro'nun unique M P Recovery'si var. Bizim de bir sikim yok. Saçma sapan güncellemeler. Ne var başka? Şunu mesela bak, Goblin'i peti taktın tamam mı abi? Peti taktın. Taktın peti. Çarı geniye bıraktın. Level kasıyorsun ya da şey kasıyorsun. E, nedir onun adı? Farm yapıyorsun. Genieli farm yapıyorsun. Bu amına kodumun yaratığı kendi kendine ölüyor. Her şey para, her şeyi para dönüş-, dönüştürmüşler. R P R'yi bile kendi şeyle, e, pustan item çekeceksin de ona para kazandıracaksın da öyle yapacak geniyedeyken bilmem ne. Burada yedi yüz tane bir potumuz var. Ya her şeyi paraya dönüştürmüşler bu soktumun oyununda. Sinir oluyorum yani. Böyle dediğim gibi bak bu videonun altına gelip salak salak yorumlar yapmayın. Beni çıldırtmayın. Gidin başka yere koyayım. Bahadır Akman izleyin. Neydi? Ne kasmıştık? yedi yüz kırk tane pot kasmışız. on iki tane sweep pot falan filan. Buradan da bir yaklaşık bir G B, yani beş G B'ye yakın. Ben diyorum ki uzun lafın kısası ben satacağım, bütün itemleri satacağım. Ne var ne yok satacağım. Parayı çekecektim. Vallahi karta yatıracaktım. Parayı çekecektim. Real life yapacaktım. Real life'da iş yapacaktım <laughs> parayla. Vazgeçtim sonra, dedim ki ya dedim madem insanlar para kazanmak istiyor, ben nasıl para kazanıyorum onlara, yani bu oyundan nasıl para kazanıyorum onlara bunu göstereyim dedim. Ama bu böyle bildiğiniz gibi, herkesin bildiği gibi bir pazar serisi falan değil yani. Bu benim yani Göktuğ Ros'un kendisine özgü yaptığı bir pazar serisi. Benim kendi bildiklerim, kendi ticari şeytanlıklarımı konuşturacağım bir pazar serisi bu.
Esnaflık denir yani buna halk arasında. Kendi yaptığın esnaflık. Profesyonelsen esnaflıkta çok iyi paralar kazanırsın. Çok güzel karlar edersin. Ben üstümde ne var ne yok her şeyimi satacağım. Ne kadar kaç G B birikmiş, yirmi mi yirmi beş mi, ne kadar kaç G B birikiyorsa onunla pazara bir asılacağım abi. Bir ayda o zaman bakacağız bir ayda ne kadar kasmışız. Çift bilgisayar yapacağız zaten. Bir bilgisayarın monitörü bozuldu da Allah'tan yedek var. Çift bilgisayar yapacağız. Ee, bir ayın sonunda abi ne kadar kasmışız, ne yapmışız hepsine bakacağız. A D C Premium'la kastığımız para ortada. Abi ortada yani. Ben hiç mutlu değilim. Olmadım da bu zamana kadar da olamadım bir türlü. Adamlar kospalıyorlar. Kospa yirmi dört saat kendi kendine kasıyor. Aktarıyor yirmi dört saatin sonunda parayı. Ban yedi, sıkıntı yok yani. Aktardıysa parayı gerisi önemli değil onun için. Bakalım ne var buralarda. Bus ne kadar olmuş? bin dokuz yüz diyor. Aa, bin beş yüz yetmiş. Yani bak şuna bak. Fiyatlar ne kadar düşüyor abi. Senin gibi yüzlerce insan kasıyor. Her gün yüzlerce insan. Şu bin dört yüzlü ya. Şu var ya bin yedi yüz falandı yani. Ben bunları kastığımda. Yani ne farmı yapacaksın yani? Ne farmı yapacaksın? Farm mı yapacaksın yani? Akıl işi mi farm yapmak? Gerçekten. bin altı yüz diyor. bin beş yüz doksan dokuzdan koyacağım mecbur. Sike sike, yoksa kim alacak? Kim ne yapacak yani? Herkes satıyor zaten. Ha bak. Şu şeyleri de satarım, aradan çıkartırım da. Mavicileri. Ne var bakayım başka burada. Bu arada arkadaşlar bu çok önemli. Bakın bu bilgi çok önemli. Ben Ardream köpeklerde kastığımda iki saat farmda size bir söz vermiştim. yüz like'a on saati gelir buranın diye. Kasmayacağım, kusura bakmasın kimse, ama onun yerine daha güzel bir şey yapmaya karar verdim. Size Knight Online'dan kazandığım parayla, pazar yaparak kazandığım parayla gerçek hayatta hangi işi kurduğumu göstereceğim, tanıtacağım ve o işten ne kadar kazandığımı da söyleyeceğim size. Nasıl, günlük ne kadar, aylık ne kadar kazandığımı da, masrafımı da söyleyeceğim. Yani size daha önemli bir bilgi vereceğim. O yüzden bu videonun altına asılın abi. Bu videonun altına yazabildiğiniz kadar yorum yapın. Yapabildiğiniz kadar da like atın. Bütün hesaplarınızdan like atın, paylaşın. Ha, bütün eş dostunuza da söyleyin. Böyle bir şey yok yani. Bu Knight Online var ya, böyle bir şey daha görmemiştir. Ee, nedir o? Böyle, <laughs> böyle bir video. Neyse abartmayalım da. Yani arkadaşlar bütün arkadaşlarınıza da söyleyin, uyandırın mevzuya. E, dediğim gibi ben gerçekçi bir insanım. Yani benim buradan gelecek paraya da ihtiyacım yok. Bilmem neye de ihtiyacım yok. Buradan gelen parayı da ticarete yatırıyorum. Ben ticaretle kafayı bozmuş birisiyim yani. Ticaret yapıyorum. Her yerde ticaret yapıyorum. Benim bu gerçek hayatta sattığım bir sürü şey var. Bir, bir sürü dalda iş yapıyorum. Ya bunlar burada söylenmez. Zamanla ben size bunların hepsini anlatacağım. Nasıl para kazanılır, gerçek hayatta nasıl para akar onu da öğreteceğim. Yani Bu arada e, benim ticarete atılmamdaki en büyük sebep de Knight Online'dır. Onu da es geçmeyelim. Gerçek hayatta yani real life'da Knight Online sebep olmuştur. Pazarcılık yapa yapa burada gerçek hayatta neden yapmıyorum? Burada insanlar alıyor, orada da alırlar diye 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 artık işi farklı bir seviyeye getirdik yani. Hepsini size anlatacağım. Hepsinden size bahsedeceğim. Abi kanala abone olmayı unutmayın. Bunlardan haberdar olmak istiyorsanız, benden tüyolar almak istiyorsanız, yani benim bildiklerimi size aktaracağım. Siz bunları öğrenmek istiyorsanız şu kanala abone olalım. Şu kanalı bin yapalım. Bin yapalım şu kanalı artık. Bin yapalım, beni çıldırtmayın bak. Neyse ben bu pazarı kurayım abi. İtemlerimi satayım. Üstümde biriken zımbırtıları, çöpleri bin beş yüzden, bir buçuk kemeden boostları satayım. Allah belasını versin hepsinin. Bu arada şunu yapın. Şu bir var ya sonunda bin beş yüz doksan dokuz dokuz yüz doksan bir. Banka. Aynen. Bankadan arıyorlar. Para lazımmış. Bekleyeceğim bu ay. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şimdi sana para veremem. bin beş yüz doksan dokuz dokuz yüz doksan bir. Yani şu sondaki bir çok on numara bir şeydir, taktiktir. Onu yapın. Bu bin yüz mü dedi bu? bin, bin doksan dokuza satayım da hemen gitsin ya. Uğraşamam. Şu abi, şu doksan dokuz K, bunun kaçarı yok yani. Bunu alıyorsa alsın, almıyorsa işine baksın. Ona mı yalvaracağım? Bu nedir yani? yüz K bile vermeye aciz millet onun pazarlığını yapıyor bilmem ne ya. Salak salak işler yapmayın lan. Ama para paylaştıkça çoğalır abi. Salak salak ne ufak tefek şeylere takılıyorsunuz amına koyayım. Ben oyun arkadaşım başlıyor. üç G B dört G B kendimden para veriyorum olduğu zaman. üç G B dört G B onun şeyini mi hesaplayacağım? Geri almak ödemesiz yani. Geri ödemesiz kıyak yapıyorum. İtem yapıyorum ona. Set diziyorum, veriyorum yani. Olduğu zaman. Öyle ufak tefek şeylere takılmayın. Paylaştıkça çoğalır beyler. Bunu da unutmayın yani. Ticarette de bu çok önemlidir. Varsa paylaşacaksın çevrendekilerle. Sana kat kat fazlası akar ondan sonra. Bunlar bir ara galiba dört yüz ediyordu diye hatırlıyorum ben ama. Şeyde yani N P C'de dört yüze gidiyordu diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum ama öyle hatırlıyorum. Neyse, satılan satılır, satılmayan da kendimiz şeyde satırız artık. N P C'yi satarız satılmayanı da premium bitmeden. Ben gene pazarı güncellerim falan filan. Ne yapmışız ne etmişiz bakarım. Dediğim gibi arkadaşlar, yani bakayım kaç dakika olmuş. Dediğim gibi beyler, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şu kanalı artık bin abone yapalım. Size çok gerçekten çok önemli şeyler söyleyeceğim. Bildiğim, kendi bildiğim, kendi çabalarımla öğrendiğim çok önemli şeyleri söyleyeceğim, paylaşacağım sizle. Yani kanala abone olmayı unutmayın. Beni takip edin. Beni de desteklemiş olursunuz bu şekilde. Hep birlikte kazanırız. Hep birlikte kazanalım yani. Öyle saçma salak farm yapayım sabah akşam yirmi dört saat kasayım farm yapayım on saatte şu kadar alayım böyle. Yok öyle bir şey amına koyayım. Bu ne lan? Kendiniz deli yapmayın amına koyayım ya. Boş verin yani. Boş işler onlar. Gerçek para ticarette abi. Ben size hepsini göstereceğim. Gerçekten hepsini göstereceğim. Bildiklerimin hepsini öğreteceğim.
Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Boş adam gelmesin şu videonun altına. Aldığınız yer. Bilmişlik yapmasın. Bilen kendine saklasın bilgisini. Ya da çok biliyorsa açsın bir kanal, orada paylaşsın. Bana gelip salak salak yorumlar yazmayın. Hiç sevmiyorum böyle şeyleri. Kendinize iyi bakın. Onlara da gene de teşekkür ederim yani gelmişler buraya kadar. Sağlık olsun diyelim. Eyvallah. Bay bay.